Selamünaleyküm. Her toplumda olduğu gibi ne yazık ki Ahıska Türkleri içinde de bir Atatürk ön yargısı baş almış gidiyor değerli izleyicilerimiz. Biliyorsunuz bundan önceki videomda Atatürk'le ilgili bir paylaşım yapmıştım. Senin Cumhurbaşkanın kim diye bir efekt hazırlamışlar. Orada işte başlangıçta Atatürk, sonra ondan sonra gelen işte Cumhurbaşkanlarını sıralayıp koymuşlar. Siz kafanızı eğerek dilediğiniz kişiyi Cumhurbaşkanlığı seçebiliyorsunuz. Ben orada Atatürk'ü seçtim. Tabii sonuna kadar da öyle devam etti. Atatürk'ü diğer cumhurbaşkanlarından ayıran en önemli faktörlerden biri günümüzde yaşamış olduğumuz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucu önderidir ve ilk cumhurbaşkanıdır. Bu toprakların varoluşu için savaşmış, gazi unvanı almış bir komutandır. Dolayısıyla Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin tartışılmaz değeridir. O başkalarıyla zaten kıyaslanamaz. Ondan sonraki gelenler 3. 4. 5. diye devam edecek sıralamada ama Atatürk her zaman birinci olacak. Silinmeyecek tarihten. Dolayısıyla onunla ilgili böyle önyargılı yorumlarda bulunmak haksızlıktır. Biz Ahıska Türkleri topraklarımızın 1828 Edirne Antlaşması'yla Ruslara savaş tazminatı olarak verilmesiyle Türkiye'den veya o dönemki Osmanlı'dan ayrıldık. Halkla birlikte Rusların işgaline geçtik. Sonra 1921 Moskova Antlaşması'yla Türkiye sınırları belirlendi ve 1923'te Türkiye Cumhuriyeti'ni ilan etti. Bu 1828 ile 1921 antlaşmalarını ne yazık ki bizim Ahıska Türkleri ayırt edemiyor. Bu nedenle bizi Ruslara Atatürk'ün verdiğini düşünen, kulaktan dolma bilgilerle bu bilgiyi de yayan insanlar çoktur. Kısaca bu konuyu onlara anlatmak istiyorum. Değerli izleyicilerimize de Ahıska Türklerinin Atatürk'e olan ön yargısının nereden oluştuğunu anlatmak istiyorum. Daha önce de dediğim gibi 1828 Edirne Antlaşması'yla Ahıska o dönem Osmanlı Devleti tarafından savaş tazminatı olarak Ruslara halkıyla beraber veriliyor. O tarih itibariyle bizler Rusların işgalinde kalıyoruz. 14 Kasım 1944 yılında da topraklarımızdan Orta Asya steplerine sürgün ediliyoruz. Tabi o dönemde Rus baskısı hakimdir. Şüphesiz ki bu baskı tarihi bilgilere, derslere de yansımıştır. Türklere tarih boyunca düşmanlık yapmış Ruslar elbette ki Türk tarihini özellikle işgali altında olan Türk halklarına olduğu gibi anlatmayacaktı. Onların dersliklerinde Türk tarihi hep bir karalama, hep bir aşağılamayla öğretilmiştir. Ama ne yazık ki Rusların başaramadığını Sovyetler Birliği dağılıp Türk Cumhuriyetleri kendi özgürlüğünü ilan ettikten sonra Türkiye'deki dini kurumların o bölgelere İmam Hatip mezunlarını göndermesiyle başarılmıştır. Biliyorsunuz ki Türkiye'deki dini kurumlar, vakıflar ve diğerleri Atatürk'ü sevmez. Onun Cumhuriyet döneminde devletimize isyan eden, kanunlara, yasalara karşı çıkan din adamlarını infaz etmesinden dolayı Atatürk'e karşı hala kini devam eden bu kuruluşlar yurt dışı hizmetlerinde de aynı kara propagandayı devam ettirmiş, oradaki halklara Atatürk'ü karalamışlardır. Ne yazık ki bu kara propagandadan etkilenen halklardan biri de Ahıska Türkleridir. Onlara Sovyetler Birliği Türk tarihini karalaması yetmemiş, bir de bu din adamları Atatürk'ü dinsiz, din adamlarına düşman biri olarak tanıtmış ve hatta Ahıska'nın da Ruslara Atatürk'ün verdiği yalanını öğretmişlerdir. Dünkü Atatürk paylaşımında bir izleyicimiz, kendisi de Ahıska Türk'ü olan bir izleyicimiz altına Selanikli yazmış. Tabi bunu dalga geçme, küçümseme amaçlı yazmıştır. Türkiye'de Selanikli deyince akla şu gelir, işte Yunanistan içerisinde olan topraklar ve o topraklarda yaşayan kim bilir hangi milletti, Türk müydü, Yahudi miydi, şu muydu, bu muydu? Hep bu soru işaretiyle karşımıza çıkıyorlar ne yazık ki. Hadi bunu Türkiye'dekiler yapsa bir şey demiyorum da Ahıska Türkleri neden böyle bir detaya takılıyorlar? Çünkü Selanikli neyse Ahıskalı da odur. Selanikli hangi kaderi yaşadıysa Ahıskalı da o kaderi yaşamıştır. Ahıskalılar asırlarca Rusların esaretinde yaşamış, Selanikliler de Yunanların. Hal böyle olunca o bölgenin Türk toprağı olduğu ve halkının da Türk olduğu gerçeği değişir mi? Değişmez. Ama ne yazık ki bu gerçeği hala anlayamayan insanlar var. Atatürk'ün Selanikli olması onun Türk olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Nasıl ki benim Ahıskalı olmam Türk olduğum gerçeğini değiştirmediği gibi. Buradan dünya genelinde yaşayan ve zaman zaman Türkiye'ye gelen, Türkiye'de ikamet eden, vatandaş olan Ahıska Türklerine sesleniyorum. Her ülkenin milli değerleri vardır. Atatürk de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin milli değeridir. Atatürk ile ilgili fikir beyanında bulunurken ağzınızdan çıkacaklara dikkat etmenizi öneririm. O bir ilah değildir ama saygı duyulması gereken tarihi bir şahsiyettir. Bu ülkenin kurucu önderidir. Ondan sonra gelenler onun kurduğu cumhuriyetin temsilcileridir.